İstanbul'da güvenlik kameraları ilginç bir trafik kazasını kaydetti. Beyoğlu'nda sokakta arkadaşlarıyla konuşan bir kişi sürücü kontrolünden çıkan bir jip ezdi.
Sokakta yürüyordu. Tam o sırada yolun karşısından bir araç hızla kalktı. Sürücü hakimiyetinden çıkan cip adamı bir başka araçla arasına sıkıştırdı. O anları bir iş yerinin güvenlik kamerası kaydetti. Olay cumartesi öğle saatlerinde Beyoğlu'nda yaşandı. Arkadaşlarıyla sokakta konuşan bir kişi arkasını dönüp yürümeye başladı. O sırada üzerine gelen aracı fark etmedi. Park halindeki aracıyla yola çıkan cip sürücüsü gaza fazla yüklenince aracın kontrolünü kaybetti. Yürüyen adam ciple yol kenarında üzeri örtülü duran bir başka aracın arasına sıkıştı. Sürücü gaz vermeye devam edince yere düşen adam bu kez de kontrolden çıkan aracın altında kaldı. Talihsiz adam kendisini diğer tarafa atarak kurtuldu. Yardıma önce çevredekiler koştu, ambulans çağırdı. Yaralı hastaneye kaldırıldı. Aracın sürücüsü ise polis tarafından gözaltına alındı. Taksirle yaralama suçuyla çıkarıldığı mahkemede serbest bırakıldı. Kaza sonucu 4 araçta da hasar oluştu.